Herkese iyi akşamlar. Ee, yani çok önemli bir galibiyet aldık. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Yani geçen haftaki Galatasaray maçından sonra yani kötü futbol, alınan e, gurur kırıcı, moral bozucu e, mağlubiyetten sonra bu maçın yani e, hiçbir şekilde telafisi olmayan bir maçtı. Yani kesinlikle <clears throat> kazanılması gereken bir maçtı. O yüzden yani zor oldu. Eee Yani Fenerbahçe'de bir fiziksel, e, mental bir şey var. E, bir düşüş var. O yüzden bugün de bu sebeplerle maç zor geçti ama kazanmayı bildik. Ya Valencia çok enteresan bir adamsın ya. Yani e, attığın golden birkaç dakika önce <laughs> akıl almaz bir gol kaçırdın. Ondan sonra daha zoru attın. Enteresan bir adam. Neyse biz de seni böyle <laughs> seviyoruz yani. E, Valencia gol attıktan sonra bütün, bütün Fenerbahçe'nin hakkından e, ne geçtiğini tahmin edebiliyorum. <laughs> Benim de aynı şekilde yanımdakine de o şekilde espri yaptım. Dediğim gibi bu yani, e, hani oyun analizi şöyle oldu böyle oldu e, dan önce e, bu maç kazanılması gereken bir maç. Tekrar ayağa kalkmak için. E, o yüzden yani bir beraberlik çok şeye sebep ol- olabilirdi. Hem yönetimin daha yüksek sektör tartışılması ki e, şeyi takip ediyorum. Bu Fenerbahçe taraftar gruplarının bir takım odaları var. Yani bir grup var kafayı Ali Koç'la bozmuş aşırı derecede. Yani Ali Koç'u eleştirmekle yatıyorlar, Ali Koç'u e, eleştirmekle kalkıyorlar. Yani tamamen Fenerbahçe'nin işte oynadığı futbol, işte bundan sonrasının şöyle olacak. Hiç öyle bir şey yok. Tamamen öyle bir muhalif damar var. Yani haklı oldukları bir şey var ama e, Fenerbahçe iki, çok fazla ikinci plana iterek e, yapılan eleştiri var. Yani onlar da daha fazla coşacaklardı filan. E, o yüzden çok önemli ama çok önemli yani. Ben belki de bu senenin sonunda şampiyonluğu şampiyonluğu getiren e, maç olarak e, şey hikayenin e, parçası olabilir yani. Şampiyonluğu getiren maç hikaye, şey olarak bu maç olarak geçebilir. Velhasıl e, şimdi ilk yarıya maça kötü başladık. Yani e, makul bir dakikada gol bulduk ama oyun olarak oyunu tam böyle kuvvetli bir şekilde ele almamıştık. Yani Gaziantep de çok ortaya bir şey koymuyordu. Biz de e, buna birazcık da böyle hakem çok kolay düdük çaldı. Ben ben şöyle söyleyeyim. Hani bugün maçta böyle işte vermediği penaltı işte e, vesaire böyle hani çok net yani dikkatli olmayan e, yani çok dikkatli olmayan gözlerin görebileceği belki maçta hata yapmış gibi gözükebilir ama bu, bugün hakem çok rezaletti. Mesela ilk yarının sonunda Valencia'ya Djilobodji'nin bir hareketi var. Yani adam orada diziyle gelmiyor. Yani diz vuruyor yani. Hani bu o vurma hareketi yani. Dizini çıkarma hareketi değil. Bazen oyuncular sertlik gereği stoperler topa çıkarken dizini çıkartır falan işte. Kart. En fazla sarı karttır, fauldür vesaire. Hakem burada pozisyona faul bile vermedi. Bence o pozisyon direkt varın çarpı kırmızı kart. Çünkü vuruyor yani hani. Anlatabildim mi? Direkt dizini çıkarmıyor yani. Güç alıp vuruyor adam şeyin kabayetine Valencia'nın.
Ee, sonra yani, yani en kötü sarı kart da e, ikinci yarının başında on kişi kalması lazım Antep'in. Cilabacı gitti. Bir de şeyin e, Aşiline bastı. E, Batshuayi'nin. Yani e, bazı oyuncuların şans eseri e, oyunda, oyunda kaldığını düşünüyorum. E, çok daha erken on kişi kalması lazımdı e, şeyin, hakemin. Sonra e, yediğimiz golde faul mol yok. Şey Ferdi topa yatıyor, vuruyor. Yani hakemlerle ilgili zaten daha önceki videolarda söylemiştim. Yani Fenerbahçe'ye karşı çok cesurlar. Güvendiği yerleri biliyorum ama güvendiği yerler daha işte kar yağacak yakında. O zaman bakacağız. Ee, velhasıl neyse oraya takılmak istemiyorum. İlk yarı dediğim gibi çok istediğim gibi bir oyun oynamadık. Golü bulduk. Yani farkı da açabilecek pozisyonlar bulduk. Son yani asist öncesi toplarda, asist anlarında biraz daha dikkatli davranabilsek ilk yarı daha farklı şekilde önde de bitirebilirdik. Ee, şey, ikinci yarıya başladık. Ee, yine böyle çok hani aşırı tempolu, yani daha önce alışmış olduğumuz yani e, ara öncesindeki o Fenerbahçe'nin temposu yok. Maç genelinde yok. Yine aynı şekilde de o şekilde başlamadık. Ama işte biraz işte golü bulduktan sonra e, tamamen sazı ele aldık. Tempoyu yükselttik. Oyuncu değişiklikleriyle de e, maçı elimize aldık. Rakibin on kişi kalmasıyla tamamen top, şey kontrol bize geçti. Çok akıl almaz goller kaçırdık ama neyse ki Valencia'nın e, şeyle, golüyle dediğim gibi çok önemli. Yani bu her şeyden bağımsız, oyundan oyundan bağımsız bu maç için söylenecek yegane şey o maçı üç puanla bitirmekti. Onu geçer, gerçekleştirdik. E, takımda çok formsuz oyuncu olan oyuncular var. Birinci sıraya Crespo yazıyorum. Crespo dökülüyor yani. Hocanın onu birkaç hafta dinlendirmesi lazım. İsmail'i kullanması lazım orada. Ee, yani çok kötüydü yani Crespo. Tahammül edilebilir gibi değil. Sonra Szalai. Ben mesela Luan Peres eğer iyileştiyse bu şey de böyle bir kırk beş dakika e, lig maçında e, Rize'ye karşı, pardon e, Rize'ye karşı Ziraat Türkiye maçında bir kırk beş dakika, daha sonra e, doksan dakika falan böyle bir Luan Peres'i yavaş yavaş e, Szalai'yi de dinlendirmemiz lazım. Bunlar Szalai, Crespo bizim e, önemli oyuncularımız ama çok kötüler yani. Form düşüklükleri var. Belki fazla yük bindiğinden olabilir. E, o yüzden onların dinlenmesi lazım ama özellikle Crespo çok kötüydü bugün. E, şey e, maça başlangıç kadrosuyla ilgili şunu söyleyeyim mesela. Ben olsam şey deneyebilirim. E, Ferdi'yi sağ önde oynatmayı. Yani bugünkü kadroyu düşünün. İlk on birde, ilk on bir başladığımız kadroyu. E, sağda Ferdi, e, Batshuayi yerine King. E, bu, bu yani buradaki bugünkü on biri düşünürsek bu iki hamle daha makul olabilir. Yani şimdi Ferdi'yi sağ e, bekte kullanıyor. E, şeyi e, o, o Alioski ama bize bir sol bek lazım. Alioski de çok kötü. Demin hani saymış olduğum o formsuz oyuncular listesine Alioski, hani Alioski'yi form düşüklüğü olarak yazmıyorum. Baştan beri onun hiç formu yok. Çok kötüydü bugün. Bugün de kötüydü. Yani çok net bir iyi bir sol bek lazım bize. Ee, Ee, yani hani nasıl anlatayım? Kalitesiz bir oyuncu olmamasına rağmen e, şeyin Alioski'nin bu kadar kötü olmasını hiç şey yapamıyorum. Yani e, anlam veremiyorum. E, Arda'nın girdikten sonra oyun aklını, o sakinliğini görüyorsunuz. Arda'nın daha çok e, süre bulmasını gerektiğini düşünüyorum. Umarım e, Ziraat Türkiye maçına ilk on bir başlar ve daha fazla e, on birde olmaya e, devam eder. Asoy, Asoy'u sağ bekte kullanıp, çünkü hızlı adamları vardı. Kaçan adamları kovalama açısından daha mantıklı olabilirdi. Dediğim gibi Ferdi'yi sağ önde, Osayi'yi sağ arkada kullanmak daha makul olabilirdi ama kesinlikle ve kesinlikle bize bir sol bek lazım. İyi bir sol bek lazım. Yani forvet konusunda o kadar ısrarcı değilim. Yani ben Fenerbahçe'ye e, nitelikli bir, yani Hooijdonk seviyesinde, yani alıştığımız o e, şampiyon olduğumuz senelerdeki yani şey bitirici, çok net e, o kalitede bir forvetimiz yok. Ama son tahlilde o pozisyonu idare edecek oyuncularımız var. Pedro'nun da döndüğünü düşünürsek ben kaliteli bir e, sol beke ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, yani Crespo'nun falan form durumunu, durumunu düşünürsek, Zajc'ı da satacaksak falan düşünmüyorsak şey box to box bir sekiz numarada düşünülebilir. Yani ama dediğim gibi en önemlisi e, sol bek transferde. E, yani o hakemin gerçekten çok kötüydü. Hakemle ilgili bu şunu, yani ben de dağıldım yani. Hani bugün nasıl anlatayım yani aklım tamamen şeye da e, konsantre olmuş durumdaydı. Yani maç analizden ziyade bugün kesinlikle üç puan almamız lazım. Çünkü bu maçta çok şey kaybederdik. O yüzden <laughs> ben de biraz kendimi dağılmış hissediyorum. Ama şey çok e, önemliydi. E, Emre Mor mesela işte e, sanki böyle altmıştan sonra girdiğinde daha şey e, katkı verirmiş gibi duruyor ama yani kesinlikle katkı verecek bir oyuncu. E, yani bir tane döndü aldı verdi de, değerlendirmemiz pozisyon var. E, ama dediğim gibi Emre Mor e, faydası olacak bir oyuncu. Kadroya yani katkı verecek. Kolay adam geçiyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Beklerin ve stoperlerin e, hoşlanmayacağı bir oyuncu tarzı. Velhasıl kelam dediğim gibi e, ez cümle bu, bu ayağa kalkış maçıydı. Samet'le ilgili e, son bir şey söyleyeyim, öyle bitireyim. Yani çok beğendim. Özellikle kendine özgüveni çok yüksek. Bazen bir tık o özgüveni abartıyor ama olsun. E, kesinlikle e, iyi bir transfer. Katkı vereceğini düşünüyorum. Her şeyden önce şey, yani hemen takımı sahiplendi. Maç sonrası tribünlere gitmesi vesaire, işte takımdaşlığa katkısı verecek olması e, açısından da özgüveni, topla çıkmaya meyil, yani o büyük takım oyuncusu şeye hücuma çıkması, e, yani top kapmak ve hücuma çıkmak büyük takım oyuncusu e, stoper için çok önemli. Bu özellikler var. Faydalı olacaktır. Hayırlı olsun.
Bundan sonra yine seri galibiyetler alıp şöyle yedi sekiz maçlık bir seri e, galibiyet yakalarsak liderliği tekrardan ele alabiliriz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bu onun başlangıcı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.